Merhabalar, Becerikli Mutfak'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle mini pankekler yapacağız. Öncelikle karıştırma kabımıza bir tane yumurta ve 1,5 yemek kaşığı toz şekeri alıp çırpalım. Sonra yarım su bardağı süt koyup tekrar çırpalım. Daha sonra bir su bardağından bir parmak eksik un, kabartma tozu ve vanilyayı ekleyip tekrar karıştıralım. Karışımı önceden ısınmış orta ateşteki teflon tavaya bir çay kaşığıyla küçük küçük dökelim. Arkalı önlü piştikten sonra tavadan alalım. İsterseniz bir sıkma torbası kullanarak da bu işlemi yapabilirsiniz.
Şimdi sunuma geçelim. Ben pankeklerin birazını çöp şişte, birazını tabakta meyve, çikolata ve pudra şekeriyle hazırladım. Dilerseniz bal, süt ve cevizle de sunum yapabilirsiniz. Deneyeceklere afiyet olsun. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğenip destek olmayı unutmayınız.